أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab-ı Adab-ı Nevmi vel İttica. Bu kitap konu evet, Adab-ı Nevm, yatma adebleri, yatma kuralları. Vel ittica uzanma, uzanma kuralları, uzanma edebi. Babun fi adab-ı nevmi vel ittica. An Bera bin Azib radıyallahu anhuma kal kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iza eva ila firashihi eva yani gittiği zaman artık ila firaşi yatağına doğru gittiği zaman yatağına mesela gireceği zaman name yani yatağına girdiği zaman name uyurdu ala şıkhil eymen sağ tarafına şık taraf sağ tarafına uyurdu. Sümme kal derdi Allahümme eslemtu nefsi ileyk. Ya Rabbi nefsimi sana teslim ettim. Yani nefsim sana teslimdir. Ve veccehtu veci ileyk. Yüzümü sana yönlendirdim. Veccehtu yönlendirdim. Veci yüzümü ileyk sana. Ve fevvettu emri ileyk. İşimi sana bıraktım. Sana havale ettim. Ve elcehtu zahri ileyk. Elcehtu dayandırdım. Zahri sırtımı ileyk sana. Rağbeten ileyk ve rahbeten. Rağbeten ileyk sana senin sevabını umut ederek ve rahbeten ileyk senin azabından korkarak. Hem senin sevabını umut ediyorum. Rağbet işte rahmetini umut ediyorum. Rahbeten ileyk ve senin azabından da korkarak. La melce'e ve la menca minke illa ileyk. La melce'e dayanacak yer yok. Ve la menca kurtuluş yeri yok. Minke senden illa ileyk yine sanadır. Yani senin dışında dayanılacak yer yok. Senin dışında kurtulacak yer yok. Yani senden başka gidilecek yer yok. Yani evet. Melce yani insanın sığınacak yer. Sığınacak yer. Ve la menca sığınacak yer yok. Ve la menca kurtuluş yeri yok. Minke senden illa ilek yine sanadır. Amentu bi kitabikellezî enzelt. İman ettim o kitabına ki indirdiğin kitap. Ve bi nebiyyikellezî erselt. Gönderdiğin peygambere de iman ettim. Ravahul Buhari bi hadel lafz fi kitabil edeb min sahih. Sahih.
Yani bu işte son artık yatacağı zaman zaten ölüm ne söyle uyku ölümle hemen hemen kardeştirler. Yani uyku da bir ne söyle ölüm gibidir. Artık son ayrılışında hayattan sanki artık vedalaşınca bu tecdid-i iman yapıyor. Tecdid-i ahd yapıyor. İşte kitab-ı adab-ı işte uyku adabı nasıl olur, ittica, uzanma adabı, bunlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize öğretmiştir. O bizim için her yönüyle örnektir. Evet. Ve anhu yine Bera bin Azib radıyallahu anhu'dan kâle li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ eteyte geldiğin zaman medce'eke yatacağın yere yani yatağına fetevedde abdest al vudu'ake lissalah namaz için abdest aldığın gibi yani fetevedde vudu'ake yani misle vudu'ake lissalah nasıl abdest için namaz için abdest alıyorsun ya sümmetteci uzan ale şıkkikel eymen sağ tarafına ve kul bunu söyle ve zekere nahvu işte bunun benzerini söyledi. Yani bu ayrı bir rivayettir. Sağ tarafına yat ve kul yani ila ahir yani bu söylediğimiz Allahümme eslemtu nefsi ileyk ve veccehtu veci ileyk. Yani bunu biz sadece süs olsun, aksesuar olsun diye okumuyoruz ha. Okumamamız lazım. Yani uygulamak için okumamız lazım. Aynı zamanda bu duayı ezberleyelim. Ha, biz de yattığımız zaman bu duayı okuyalım. Uyuyacağımız zaman bu duayı okuyalım. Mutabaat böyle olur. Ha, oku oku, tamam oraya at. Olmaz ki. Ve fihi bu hadiste vec'alhunne ahire ma tekul. Bu ek var. Vec'alhunne bu cümleleri, bu kelimeleri kıl ahire ma tekul. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona öyle demiş. Bera bin Azib diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana bu duayı tavsiye etti ve dedi vec'alhunne bunları bu kelimeleri kıl ahire ma tekul. Söyleyecek şeylerin en sonunu yani artık bundan sonra konuşma demek yani ha. Ahire ma tekul konuştukların şeyin en sonunu kıl. Artık bundan sonra yani bu hatime olsun. Bu hatime. Hatimetul kavli. Hatimetul mesela akvalik yani. Muttefakun aleyh. Ve an Ayşe radıyallahu anha kalet kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yusalli minel leyli. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yusalli kılıyordu minel leyli geceden ihda aşar rekaten 11 rekat. Yani buradan anlaşılıyor yani, yatsı namazdan sonra vitir kılmıyordu. O vitri de geceye bırakıyordu. Şöyle 8 rekat gece namazı, o 3 rekat da vitir ekliyordu. Feyda tala'l fecru Tela çıktığı zaman, el fecru şafak, şafak attığı zaman, yani sabah namazı olduğu zaman salla rekateyni hafifeteyn, iki rekat hafif, iki rekat kılıyordu, yani sabah namazın sünneti, sabah namazın sünneti kılıyordu. Sümme teca'a uzanıyordu ala şıkkil eymen, sağ taraf. Sabah namazın sünnetinden sonra sağ tarafa uzanmak işte o mesela kabir provası olmuş oluyor, yani kabirdeki işte yatma gibi. Hatta yeci el muezzin, muezzin gelirdi. Zaten ezan okunmuş. Ezandan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o iki rekatı kılardı. Müezzin geliyordu feyuzinehu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bildiriyordu. İnsanlar toplanmış, cemaat hazır. Artık namaza hazır. Demek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi evinde sabah namazının o iki rekatını, o iki rekat sünnetini kılardı. Sağa uzanırdı. Müezzin gelir, ya Resulallah cemaat tamam. Ya bekliyorlar, artık farz kılınacak. O zaman kalkardı giderdi. Evet, müttefakun aleyh. Ve an Huzeyfe radıyallahu anhu kal, kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem izâ ehaze tuttuğu zaman medce'ahu yatacağı yeri tuttuğu zaman minelleyl geceden artık yani yatağını tuttuğu zaman veda'a indirirdi yedehu elini tahta haddihi. Sonra elini koyardı tahta haddihi, ondan sonra yanağın altına, had yanak, yanağın altına koyardı. Sümme yekulu derdi Allahümme bi ismike emutu ahya. Ya Rabbi senin isminle nasıl ölürüm, işte bu uyku bir ölümdür. Ve ahya senin isminle dirilirim. Senin isminle ölürüm ve ahya senin isminle dirilirim. Ve izâ isteykaze uyandığı zaman kal Elhamdülillahillezî ahyana ba'de ma amatena ve ileyhin nuşur. Hamdolsun o Allah'a ki ahyana bizi diriltti ba'de ma amatena bizi öldürdükten sonra. Yani ölüm işte uyku, uykuyla ölüm dedik ya birbirine yakındır. Yani uyku bir ölüm gibidir. Her gün işte bu prova oluyor, mahşeri prova. Yani ölüyoruz, diriliyoruz işte. Hamdolsun Allah'a ki ahyana bizi diriltti, ba'de ma amatena bizi öldürdükten sonra ve ileyhin nuşur. Nuşur onadır. Yani dönüş onadır. Dönüş onadır. Dönüşümüz en son ona. Dönüp dolaşıp en son onun huzuruna gideceğiz. Evet. Ravahul Buhari. Ve an Yaiş bin Tihfe el-Gıfari radıyallahu anhuma kal, kâle ebi. Yani ikisi de sahabedir. Ne mutlu onlara. Babam demiş beynema o esnadaki ene muttaciun. Ben uzanmıştım fil mescidi. Mescide uzanmıştım ala batni karnımın üzerine.
İzen bir anda racun baktım bir adam yuharrikuni, beni hareketlendirdi bir ricli ayağıyla. Yani ayağıyla beni oynatıyor. Yani ayağıyla beni söyle dürtüyor. Fekal o dürten işte o ayağıyla beni söyle oynatan, hareketlendiren ne demiş? İnne hâzî dac'atun yubghiduhallah. Bu bir uzanmadır ki bir uzanma çeşididir. Yubghiduhallah. Allah boz ettiği bir uzanmadır. Allah'ın sevmediği bir uzanmadır. Ha, bak yani karın üstü ha. Kal dedi fenezertu baktım fe izen Resul. Bir baktım ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bakmış ki bu ne söyle karnı üzerine uzanmış, onu uyandırmış yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu mesela ayağıyla onu oynatmış, kalkması için mesela o şekil yatmanın Allah'ın sevmediği hadi decatun bir uzanmadır. Yubgidu Allah. Allah sevmiyor. Fenezertu baktım fe izan Resul. Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud bir sahih. Demek ki şöyle karın üstü yatmak iyi bir şekil değildir. Yani Allah ve Resulü'nün sevmediği bir mesela şekildir. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal men ka'ade mak'aden, men ka'ade oturur mak'aden bir yere, yani bir mekana oturulacak bir mekana oturur da lem yezkurillâhe teala fihi, Allah'ı zikretmez. Yani oturunca Bismillah, Elhamdülillah, ondan sonra Estağfirullah, yani Allah'ı hiç anmaz. Bir yerde oturur ve Allah'ı anmaz. Bakın çok önemli bak. Men ka'ade mak'aden, bir yerde oturur, lem yezkurillâhe teala fi, Allah'ı anmaz fi orada. Kânet olur aleyhi onun üzerine minallahi Allah tarafından tiretun. Tiretun yani bir hak, bir haksızlık yapmış olur. Ha. Allah tarafından onun üzerine mesela bir hak, bir eksiklik, bir kusur olmuş oluyor. Yani Allah tarafına bir kusur. Yani Allah Teala ondan alacaklı oluyor. Yani Allah'ın tarafına bir mesela yanlış yapmış oluyor, yamuk yapmış oluyor yani ha. Ve men ittaca medcan. Onun için gafil olmamak lazım yani ha. Men ittaca uzanır medcan. Bir uzanacak yere la yazkurullaha fihi. Allah'ı anmaz o yerde. Kânet olur minallahi Allah tarafından tiretun, işte bir hak onun üzerine olur. Rava Ebu Davud bisnen tiretu bi kesitta'il musennati min fevk tire ve ye naks, işte bir eksiklik, bir kusur. Ve kile ettebi'a hak.
Tabii yani işte birisinin hakkını yersin ya, işte Allah'ın hakkını yemiş olur yani ha. Evet. Babun fi cevazil istilkai alel kafa. Caizdir istilka sırt üstü yatma. Alel kafa ensesi üzerine. Kafa ense. Ensesi üzerine uzanmak. İstilka yani sırt üstü. Alel kafa ensesi üzerine. Ve vad'i ihder ricleyn koymak. İhder ricleyn iki ayaktan birisini alel ukhra diğerinin üzerine İzâ lem yehaf eğer korkmasa inkişafel avreti. Avretin açılmasından. Yani olur ya, yani belki o zaman zaten elbise bulunmuyordu. Sade üstte bir fistan giyiliyordu. Avreti açılır, insanlar görür. O zaman olmaz. Ve cevazil kuudi müterabbiyan. Caizdir kuud oturmak müterabbiyan bağdaş kurarak. Ve muhtebiyen ihtiba ederek. İhtiba şöyle iki şöyle dizini karnına yapıştırıyor ve iki eliyle o iki dizini böyle şöyle bağlıyor.
Evet. Geçen yapmıştık hala.
An Abdullah bin Zeyd radıyallahu anhu ennehu ra'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gördü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görmüş müstelkiyen sırt üstü uzandığını fil mescidi, mescidde sırt üstü uzandığını görmüş. Halüken vadiyen indirerek ihda ricleyi iki ayağından birisi alel ukhra diğer üzerine indirerek. Muttefakun aleyh. Ve an Cabir bin Semure radıyallahu anhu kal kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem izâ sallel fecre sabah namazını kıldığında terabba'a bağdaş kurar, yani o namaz kıldığı yerde ayrılmaz diye. Bağdaş kurardı fi meclisi oturduğu yerde hatta tetlu'a şemsu ta güneş doğuncaya kadar hasna'a yani güzel bir şekilde yani beyaz beyaz ta güneş tam şöyle beyaz olurdu yani tetlu'a şems doğardı hasna'a güzel bir şekilde artık bembeyaz. Hadisun sahih ve Ebu Davud ve Ahmed ve sahih. Evet, hemen namazdan sonra yatma yok yani ha. Yani Allah'ı zikrederdi ta güneş doğuncaya kadar. Ve an İbn Ömer radıyallahu anhuma kal ra'aytu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi fina'il Kabe. Kabe-i Muazzame'nin mesela avlusunda muhtebiyen biyedeyhi iki elini ihtiba etmiş. Hakeza böyle ve vasafe biyedeyhi el ihtiba. İki eliyle mesela vasafe kim? Mesela İbn Ömer radıyallahu anh ve andırmış yani iki eliyle ihtibayı yani iki eliyle ihtiba şeklini mesela yapmış. Ve vel kurfusa aynı zamanda kurfusa deniyor. İhtiba da deniyor, kurfusa da deniyor.
Yani iki mesela şeyin üzerine oturma, iki kalçanın üzerine oturma ve iki dizini mesela karnına yapıştırarak iki eliyle bağlıyor.
Ben.
İki kalçasının üzerine oturuyor, iki dizini dikiyor, karnına yapıştırıyor ve iki eliyle o dizlerini sarıyor.
Sarayım ben.
Kurfusa. Yani orada bir uzun oturuş olduğu zaman insan yoruluyor ama o şekilde sanki bir dinlenme oluyor yani. Bir dayanak oluyor yani.
Ben. Evet.
Ve an Kayla binti Mahreme radıyallahu anha kâlet ra'aytun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ve huve kaidun el kurfusa. Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gördüm ve huve kaidun oturmuş el kurfusa, oturma şekli işte dediğimiz gibi oturma şekli. İki kalçasının üzerine oturup iki dizini dikip iki elini dizlerine bağlamış. Felemma ra'aytu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el mutehaşşi'a. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huşu içinde gördüm böyle. Huşu içinde Allah'a boyun eğmiş. Mesela huşu ve hudu içinde görünce mesela huşu haletinde gördüm. Yani öyle mesela ekseriyen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mütebessimdi ama böyle huşu haleti yani mesela bir heybetli bir şekilde gördüğüm zaman ur'ittu titredim. Minel felaki korkudan. Minel felaki titredim böyle. Onu görür görmez böyle titredim. Minel felaki korkudan. Ravahu Ebu Davud ve Tirmizi. Heybetlenmiş yani. Ve an Şerid bin Süveyd radıyallahu anh kal merre bi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ene calisun hakeza. Böyle oturuyordum. Böyle nasıl böyle ve kad veda'tu indirmiştim yedil yusra sol elimi halfe zahri sırtımın arkasına indirmişim ve teka'tu şöyle dayanmışım ala ilyeti yedi elimin köküne elimin şöyle ilyet avucum tam avuç için değil yani bu mesela bir baş parmağın alt dibine ilyeti bu burası. Yani elimin kökünün üzerine böyle dayanmışım. Oluyor ya bazen insan böyle arkasına dayanır, sol elini arkasına bir direk gibi koyuyor ve öylece ben bu şekilde oturuyorum. Fekal bana ne dedi? Etek'udu. Oturuyorsun ka'detel mağdubi aleyhim. Mağdubi aleyhim işte o Yahudi. Yahudi oturuşu gibi mi oturuyorsun? Yani bu oturuş iyi bir oturuş değil. Yahudi oturuşudur. Yani bu tekebbürlü bir oturuştur. Yahudilere benzeyen Yahudi oturuşuna benzeyen bir oturuştur. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hoşuna gitmedi. Evet, yani kafirlere benzememek lazım. Yani sözleriyle, fiilleriyle onlardan uzak olmak lazım. Ravahu Ebu Davud bi isnadin sahih.
أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.